Ağzını vurayım, robotlar geliyor. Oğlum en zor bölümlerden birisi bu lan. Ne yapıyorsun şu an mesela? Kim var yerinde? Yandıkça. Bu şarkıyı hatırlayanlar var mı? Old but Gold. Telif atma lan. Az önce 2 saniye şurada konuştuk, telif atma. Bu şarkı size gelsin. Bunu ezbere bilmiyorum çok ya. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Gülsün Akte. Çağlar Boyu Savaş'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Kırmızı köşede Eren Babiliko. Mavi köşede Napolyon. Mükemmel boks girişiyle girdim. Bugün Napolyon'a papucunu ters giydireceğim. Diyor ki zekice defans yaparak, yani zekice defansif bir savaş oyunu oynuyormuş. Akıllıca defans yapıyormuş yani arkadaşlar. Bugün Napolyon'a papucunu ters giydireceğim, başlıyorum. Derseniz I will cut you down a size. Boyunu kısaltacağım lan senin diyor. Yere sokacağım seni. Yerin dibine sokup çıkartacağım diyor. Sen kimi yerin dibine sokup çıkartıyorsun lan? Bedeus. Tamam arkadaşlar, zekice oynamamız lazım. Defansı çok iyiymiş Matruşka'nın derken adam wow! Kaçıncı ananı? Bir dakika, bir dakika. Dur lan, mal oldum şu an, dur. Adam çok güçlü başladı lan. Ne yapacak? Ay burada defans şart aga. Oha. Adam çok güçlü başladı. No damage gitmek istiyorum arkadaşlar. Artık şaka maka çok ciddileşti. Normalde bu bölümde Hades oynayacaktım. Fakat lakin fakat yayınlamayız şu an bakarım. Yayınlamayız bakarım. Bakarım yayındayız bakarım. Hades oynayacaktım fakat Hades oynamak için bütün bölümleri yenmek gerekiyormuş ve Hades çok zormuş. Onu finale yakın oynayacağım gençler derken çok güçlendi herif. Şimdi burada ne yapabiliriz ya? Defans odaklı oynayacağım. Sakin oynamamız lazım. Tamam artık şunu verebilirim. Abi çok tehlikeli herif ya. Biraz güçlenmemiz lazım derken benim biraz paraya ihtiyacım var aga. Aga benim paraya ihtiyacım varmış ki. Şöyle AA damage'yi birazcık arttıralım. AA damage üzerinden yürüyeceğiz bu bölüm. Şu AA damage gençler. Üçüncü bakın şimdi. İki tane şövalyeyi bunun alabilmesi lazım derken. İşte bu. Neredeyse 3 tane şövalye yanıyor diyecektim de o kadar da uzun boylu değil. Yavaşlatalım birazcık. Birazcık yavaşlatalım. Sakin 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 sakin. Easy boy. Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilhamd. Tamam sakin. Sakin sakin. Sakin, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. No damage istiyorum arkadaşlar. Damage almak istemiyorum. Burada belki bir tane daha şey yok abi, ver bunu. Tamam. Burada şimdi buna paramız yetiyor mu? Yetmiyor. 600 çok riskli abi. Onu alamam.
Şu AA adamı G'yi açmam lazım. Onun için 700 para istiyor. Çok zekice oynamamız lazım. Napolyon var, boru değil. Defansifi çok kuvvetli. Askerlerinin şeyi çok güçlü arkadaşlar. Askerlerinin defansı çok güçlü bu. Bredeyus'un. Alo. Hey, what's up my boy? Tamam, güzel gidiyoruz. 600'e bunu verdim ya AA Adam'e. AA Adam'e arkasından bir tane şey mızraklı göndereceğim. AA Adamege'nin iyi vuruyor olması lazım çünkü ona bayağı para yatırdık. Tamam güzel. O süper süper gidiyoruz. Süper gidiyoruz. Sıkıntı tinne mışke. Tertemiz. Tertemiz. Ağza vuracağım Napolyon. Hiç daha defans şey yemedik. Damage yemedik. Sakin olun arkadaşlar. Sakin olun. Sakin olun. Eren Baba sonradan kafa atar. Kafa atarak gireriz biz ortamlara. Rahat ol. Bu arada para kasıyor muyuz abi? Bir tane buna ihtiyacım var ya. Azıcık para kasmam lazım. Bu arada bu soğuk çok soğukmuş ya. Boğazım ağrıdı. Imık. Let's go bitch. Bir tane defans kulesi alsak mı ya? Oha 2000. Aa, yanlış karar mıydı acaba lan? İyi gidiyoruz şu an ama. Ne oluyor lan? Mail geldi. Şu hoparlöre bağlı olduğu için bildirimler çok şey çalışıyor. Sakin bir şekilde ilerliyorum. Defansımı yükselteceğim birazdan. Ya da askerlerimi yükseltecek onun yerine lan. Dur dur. 12 dakika lan. Maksimum 12 dakika. Kaç dakika oldu? Aa, 6 dakika olmuş. 12 dakikada tokatlayacağım. İçinden geçeceğim oğlum senin. Şimdilik. Aa adama G bir şey al ananı. No damage yapamadık. No damage yapamadık. Son anda özel güç kullandı. Allah dua et şerefsiz. Ben AA adama G bugün oynayacağım gençler. Hoppa. Mik. Mik. AA adama G'nin hayvan gibi şeyini arttırdım. AA adama G hem uygun arkadaşlar. Şu üçüncü askerler. Şu dördüncü de armored damage alıyor. Bak tertemiz. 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 Babilik go. Full bunlarla yürüyoruz. Çünkü buna çok iyi yatırım yaptık. Yatırımımız var. Bak şimdi. Bu kurtların arkadaşlar "Au!" diye diye saldırması lazım. İçinden geçmesi lazım. Bak şimdi. Oo tek. Bak bak bak. Yavrum benim. Vur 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 vur. Vur kafasına acıma. Aa, bu top çok sıkıntı. Bakayım iyi vuruyorlar mı lan? Yani. Bir de bunun şeyini arttırsak. Aa, bunun şeyini çok azaltmışız. Canını çoğaltmamız lazım. Bir de şey demiştiniz. Bir tane büyücü varmış. Şu muydu acaba? Büyücüyü fulllediğin zaman önünde kimse duramıyor up demiştiniz. Aga dur, riskli oluyor ha. Dur benim def yapmam şart abicim. Defeni alayım 2100. Tamam, bir tane bird aldık. Tamam, defi sağlamlaştırdık. Bu saatten sonra kıçı güveni aldık gibi düşünüyorum ama aa, çok tehlikeli geliyorlar. Allahu Ekber direkt dua etme seansına başlamamız gerekiyor sanırım derken Tokat Show. Tokat Show, tamam güzel. Oradan bir paracıkla bakayım. 400 çok az para veriyor ya. Ne yapacak? Adam çok iyi şey atlıyor. Rıza baba!
Şu mumurtayı satalım abi. Bir caca yaradığı yok ya. Buraya yeni bir tane daha şey almam lazım. Aa şu bombalı çok tehlikeli abi. Napolyon tehlikeli çıktı baba. Buraya bir tane daha eagle koyabilsem var ya efsane olur ama o parayı bulabileceğimi sanmıyorum ya. Adam coştura coştura geliyor. 1500'ü koyan bari ya. Kral tokatladın, içimizden geçtin ya. Oh yeah, tamam. Tamam, defansımız şu an daha güçlü diye düşünüyorum. Abi birazcık şuna da mı şey verseydik ya? Full kurtlarla saldıralım dedik bu bölümde ama bir önce şey atlamamız lazım. Şu AA damage'e de şey verip damage verip saldırsak mı acaba? Para kaç istiyor? 1100 istiyor. <clears throat> Tamam, çağ atlayacağım ben abi ya. Oğlum çok zor çağ atlıyoruz. Bu ne? Adam asker çağına geldi anasını. Aa bak bu büyücü. Bu büyücüyü fulllediğin zaman oyunu direkt yeniyorsunuz demiştiniz. Bakalım doğru muymuş arkadaşlar. Orta çağdaki yorumlarda öyle demiştiniz. Yorumları bu arada okuyorum arkadaşlar. Önerilerinizi yazabilirsiniz. Her şey kayıtlıyım abi. Jimba gibi kayıtlıymış. Saçlarım çok uzadı. Saçları keseceğim. Cidden o kadar güçlü mü bu? Oha cidden bayağı sağlam vuruyor. Ama canı az. Bunun canını çoğaltmamız lazım. Canını çoğaltmak için 1700 paraya ihtiyacım var. Yani arkadaşlar teke tek gidiyor. O kadar da güçlü sayılmaz. Oh, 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 oh. Sakin olun bitches'lar he. Aa, çok sert saldırıyorlar abi. Heh, ananı. Ananı öldük. Ananı öldük. Ananı avradını öldük. Aha. Bakayım. Aa cidden büyücü şu an güçlendi sanırım. O kadar da güçlenmedi aslında. Bunlara iyi vuruyor ama. Abi tanklamam lazım ya. Ölüyoruz lan. Niye az şey yapamıyorum? Öldük. Ananı satayım öldük. Ay son anda. Abi. Çok kötü lan. Zormuş bu. Hafife almayın abi, hafife almayın. Napolyon sağlammış. Tamam önden bir tane tank gönderip şu şekilde bir strateji yapalım abi. Deflerimiz de çok güçlü değil ki abi ya. Oha 3000 para istiyor. Oğlum büyücü olayı hikayem. Ananı satayım uzay çağına geçti. Uzay çağına geçti, ağzına vurayım. Bana bu taktiği kim verdi lan? Aa demek hikayeymiş. Adam içimden geçiyor ya. Ağzını vurayım, robotlar geliyor. Ağzına vurdum abi. Öldük lan.
Abi yok, bize var ya pamuk tıkayacaklar bu gidişle, ben söyleyeyim. Benim acil buna yatırım yapmam lazım arkadaşlar. Tanklamamız lazım, hiçbir şekilde gidemeyiz yoksa. Heh. Oh. Anka kuşu birazcık bizi şey yapabilir, rahatlatabilir gibi geliyor. O para bana gelmeli lan lan. O paranın bana gelmesi lazım ya. Aynen abi. Yok abi, kim dedi sana o Adem'i yüksek püyak. Öleceğim lan. Abi çok kötü gidiyoruz şu an. Şu şerefsizler de çok hızlı ya. Ay, AQ uzaylılarına bak, ölmüyorlar da. Adamı gördün mü? Mızrak atıyoruz, ölmüyor da. Ay çok tehlikeli bunlar. Ananı. Öldük lan. Oğlum en zor bölümlerden birisi bu lan. Abi biz sıçtık ha, söyleyeyim. Ne yapacağız biz böyle ya? Şundan da vereyim bari, arkadan şeyli şeyli gidelim artık. Taktik yapacağız mecbur, yapacak bir şey yok. Her dakika mızrak vermekten ebe mi aldı lan burada? Bir tane anka, bir tane şey vereceğim abi. Ananı satayım. Aa bok yedik. Aa bok yedik abi. Bok yedik, öldük. Öldük, toprak atın anasını satayım. Aa tamam. Bir tane okçu, bir tane anka, bir tane okçu, bir tane anka yapacağım. Al, adam Matrix gönderiyor abi. Ananı öldük. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım, öldük. Öldük. Ağzına sıçayım, öldük. Hayır lan. Ağzına sıçayım, öldük. İlk defa öldüm bu oyunda. Ben şimdi senin ağzına vurdum. Şimdi daha zekice oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an full şu taktikle yapıyorum. Tamamen taktiksel oynuyorum. O yüzden no damage gidebiliyorum. Full abi bir tane önden gönderiyorum. Arkasından bir tane de şey okçu uzun menzil gönderiyorum. Şu an çok güzel taktiksel ilerliyorum.
Ne oldu lan, bir anda oyun döndü?
Aynı yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı geliştirdim zaten. Arada gördüğünüz çok az az koydum şeyleri. Maalesef full özel güç basarak para kasmam gerekiyor. Adam o kadar güçlü şeyler gönderiyor ki. Ama neredeyse bakın fullledim her şeyi. Artık bu saatten sonra sağlam olması lazım. Bakın şu en baştaki askerin canını fulllediğim için biraz tank görevi görebiliyordu. Abi canavar gibi geliyorsunuz, yavaş gelin ya. Oğlum var ya, bıçağı atlayayım ağzına vuracağım ben senin. Abi benim bir armorumla adamın normal bir askeri eşdeğer neredeyse, şuraya bak. Neyse çok az kaldı çağ atlamamıza. Çağ atladığımız zaman ben olayı kurtaracağım, rahatta kalın abi. Ama gene neyse işe yaradı ama zaten. Evet neredeyse aynı olmuş oldu ve yeni çağ geliyor. Hadi lan, ağzına vurdum şimdi. Oha ben daha yeni orta çağ mı geldim? <laughs> Oha ben daha yeni orta çağa geldim. Adam uzay çağında Rıza baba. Ne olacak bu olayın hali ya? Para olayını geliştirelim bari, bir tane defans satın alalım. Olmuyor böyle. Ananı satayım, öldük. Sıçtık. Bütün parayı harcadık, sıçtık abi. Hadi yavrum full asker tanklayın birazcık, özel güç yolda. Özel güç yolda tanklayın abi. Tanklayın lan. Abi yapma, bok yeriz. Öldüm lan. Lan sat.
Sat sat sat. O iyi, tamam, özel güç. Özel güç son anda. Kule satıp kurtardım abi. Oh, son anda, tamam. Tamam, güzel. Buradan sonra kurtaracağım, rahatta kalın. Güzel bir tane şey koyalım abi. 3500 yapıştır. Artık defimi güzelleştireceğim. Bir tane daha 2000'lik koy abi. Tamam. Defimiz artık sağlam. Aa, çok zormuş lan Napolyon. İyi iyi, def bizi kurtarıyor abi. Güzel. Defans bizi kurtarıyor. Hatta şunu da satayım. Bir tane daha defans aldım, tamam. Oh be. Rahatladım ya. Tamam, defans bayağı güzel oldu gençler. Defans bizi kurtarıyor. Bakayım ne askerler var. Gene bayağı bir para ve şey kastık özel güç kullanarak. Süper. Tamam. Süper gidiyoruz abi. Kimden yazıp duruyor ya? Aa! Bas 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 bas. Oley, çağ atladık, çağ atladık, çağ atladık, çağ atladık, çağ atladık. Süper abi. Süper, sonunda çağ atladık. Ölmeyeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Kapımıza kadar dayandı şerefsizler. Ah, zormuş Napolyon lan. Tanka ihtiyacımız var. Tanka ihtiyacımız var. Şuraya bakar mısın? Bu nasıl bir kapıya dayanmaktır ya? Abi Allah'tan defans gücü, yemin ediyorum, yoksa ağzımıza vururlardı. Özel güç basayım mı? Yok, gerek yok. Yok, gerek yok abi. Tamam, süper gidiyoruz. Allah. Şimdi özel güç basabiliriz. Süper. Süper. 6000 param var. Güzel bir defansa ihtiyacım var artık. En pahalısını al abi. Şuraya da bir tane en pahalısını al. Defans çok önemli artık gençler. Aa, yavaş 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 döndürmeye başladık. Bugüne kadar ki en zor Çağlar Boyu Savaş 2021 videosu oldu bu ya. Tamam, süper gidiyoruz abi. Şu taramalılar çok güzel vuruyor. Hatta full bundan bile gönderebilirim lan. Yapıştır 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 yapıştır. Taraya taraya götür abi. Taraya taraya götür. Bakayım işe yarıyor mu? İdare eder. Çok da işe yaradığı söylenemez. Biraz da bombici göndereyim. Hayvan gibi asker dizi. Bir tane şey göndereyim. Zaten o aynı fiyata gelecek diye düşünüyorum. Tamam, süper gidiyoruz. Şimdi sport range'ini bir tane daha arttırıyorum bunun. Şu şeyi de alalım abicim. Aha, bir tank. Ardından iki tane, üç tane tüfek. Hayvan gibi range'ini arttırdım gençler tüfeğin. 3 tane geriden vurabilecek artık. Tamam, artık neredeyse onların sağına girmeye başladık yavaş yavaş. Bak, 3 tane geriden vurabilecek artık. 2 tane aynı anda vuruyor. Süper abi. Süper gidiyoruz şu an. Oley be. Sonunda çevirmeye başladık gençler. Sonunda çevirmeye başladık, az kaldı. Gazamız mübarek olsun. Armor'u da yükselttik. Gold'u da yükselt abi.
Aa. Ve uzay çağına sonunda girdik. Sonunda uzay çağına girdik. Şimdi gel bakalım. Eym yaman, babaannem yaman. Şimdi ben bir def dizeceğim abi hayvan gibi buraya. Diz, diz abi 5000'lik. Diz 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 diz. Deften bir biz korunalım abicim. Defimiz sağlam olursa rahat oluruz. Süper. Def koruması en rahatı. Def koruması en rahatı gençler. Bir tane anını. Bir tane daha 5000'lik diz. Süper. Tamam. Bu saatten neredeyse sadece defle bayağı iyi şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. Biraz range'ini arttırmamız lazım defin. Çok asker göndermişsin. Sen bir sıfırlan abi. Sonra şunun range'ini arttıralım birazcık. Allah. Sıkıntı oldu. Bu biraz sıkıntı oldu. <clears throat> Tamam, güzel. Şu range'i biraz daha arttırabilir miyim acaba? 3500 diyor. Damage'i de arttır abi. Bu saatten sonra full defe vereceğim kontrolü. Ve ben şova başlıyorum gençler. Napolyon ağzını vuracağım senin oğlum. Çok uğraştırdın lan beni. Bas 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 bas. Buradan sonra artık level şey olmadığı için bas abi. Gel gel. Oo, onun da defler çok güzel. Çok güzel defleri var beyefendinin. Ben şöyle sakin sakin. Sakin sakin. Defimi hayvan gibi dizdim buraya arkadaşlar. Bu deflerden sonra girebileceğini sanmıyorum. Yani inşallah giremez. Bakayım şimdi hiçbir şey basmayacağım. Bakayım girebilecek mi? Ben full para oynayacağım bu saatten sonra. Gel gel gel. Dur lan şunları alalım ama. Bunlar para önemli. Heh, güzel. <clears throat> Bakalım bu def ne kadar işimize yarayacak. Şu altını da al lan. Imiye 585 altın. Aa, ben bayağı güçlendim artık. Geçemiyorlar kolay kolay. Yeah, böyle tokatlanırsınız oğlum. Şeye hazırlanıyorum ben. Şuna hazırlanıyorum. Altını arttıracağım. Sadece deflerin şu an ne kadar iyi olduğunu merak ediyorum. Gel yavrum gel. Bakayım def tek başına alabilecek bunları. Def hiç vurmuyor lan. Def. Acık. Yani. Biraz daha range'ini yükseltelim bunun. Yok, yükseltmişiz zaten, tamam. Anladık, bu kadar. Bunlarla savunup ben birazcık para kasacağım. Şunu al abi. 10.000 mi yavrum? Deliyi salıyorum birazını gençler ortaya. Hiç merak etmeyin. Deli manyağı salacağım ortaya. Az kaldı. Çok az kaldı. Bunu bir koyduğumuz zaman zaten gerisi fıs. Gerisi tokat show. Abi adamın askeri cidden güçlü ya. Şuraya bak. 126 vuruyorum ben. O nasıl benden çok vuruyor onu da anlayamıyorum da. Hile mi yapıyorsun lan? Hile mi yapıyorsun?
Ver abi odunu. Tamam mis. 10.000 koy arkasından. Ver abi odunu. Deliyi saldım ben ortaya. Bu saatten sonra Napolyon gelecek yüksek ihtimal. Gel Napolyon gel. Gel babana gel. Al ananı. Aa vurmadı bile. Acımıyor bak. Manyağa bak bak bak. Oğlum yardıma gelseniz abinize. Aa defi çok sağlam dizmiş lan herif. Vur lan. Tamam süper. Aha bu. Azıcık daha yardım, azıcık daha yardım. Napoş gel yavrum. Napolyon çok tehlikeli bir zamanda gelecek derken evet. Napolyon bunları tekte alır abi yüksek ihtimal. Aa çeviremedik lan adama bak. Sağlam def yapmışlar. Sağlam def yapmışlar. Çok azıcık canı kaldı. Lan Ak Napolyon'u. Gel artık buraya. Vuracağım ağzına. Gel gel. Gel gel şimdi ağzına vurdum sen gel. Tamam bu saatten sonra affı yok gençler. Gel gel. Gel babana gel gel. Oğlum adamlar şaka mı cidden güçlü ya. Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu. Defansa bak ya. Saldırın lan. Şu kaleyi bir yok edelim. Napoş'u çağıralım, ben başka bir şey istemiyorum. Aa Napoş geldi. Bayağı sağlam canla geldi. Bunları yüksek ihtimal tekte alacak. Napoş yavrum güçlü adamsın ha. Ben senin karşına bir tane deli manyak çıkarayım da görsen yavru kuş. Geliyor deli geliyor. Geliyor manyak deli geliyor baba baba. Gel yavrum gel. Gel gel babana gel gel. Gel babana gel. Gel gel gel. Deliyle vs atınca kim alacak bakalım? Bizim deli alır. Bir de şöyle bir destek salayım sana. Bir de arkasından birkaç tane deli göndereyim derken sonunda Napolyon'un başına pamuğu tıkıyoruz. Ah yoruldum burada. Finally zafer bizimdir. Ah zordu arkadaşlar bu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hala abone olmasanız beleş bir şekilde abone olmalısınız ve like atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın, sadece kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.